Bu tarafa doğru, bak bu tarafa doğru böyle gidiyor. Yağlıkçılar tarafı. Unutmazsak doksan derece aslında kapalı çarşıyı kucaklamış olduk. Buradan aşağı doğru da böyle yokuş gidiliyor ya, o hepsi Mahmut Paşa'ya götürüyor. Nur Osmaniye, Beyazıt, indiğinizde Mahmut Paşa. Hani bunun sonunda örücüler var ama o çok akılda kalmaz. Şu iki şeyi unutmayacaksınız. Ana arter bunlar. Ve bundan aşağı dön. Yukarı çıktığınızda da tramvay yolu. Yani divan yolu dediğimiz yer. Ordu Caddesi, Yeniçeri Caddesi dediğimiz yer. Biz şimdi böyle gitmeyelim. Burayı biliyorsunuz çoğunuz. Şu kapıdan çıkacağız. Fakat hemen solda dar bir geçit var.
Bedestene girecek.
Oradan da yok, hemen gitmiyoruz Bedestene.
Tamam.
Gelin şimdi takip edin. Sizi buranın en meşhur pastanesi var. Oraya doğru götürüyorum. Orayı öğrenmeniz lazım. Her şeyi de böyle tam yemeğe denk getiremiyorum ama. Zaten
Şeyde Muhammed
neyle meşhur? Elmalı kurabiyesi.
Aa, tamam.
Gökhan abi genişlet de geçelim ben.
Sen.
Bu sefer.